Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekli motif yapacağız arkadaşlar. Öncelikle ben bunu e, kırlent kılıfı olarak yapacağım arkadaşlar. Böyle çiçekli. Siz isterseniz battaniye de yapabilirsiniz. Hırka da yapabilirsiniz. Her şey oluyor yani. Evinizdeki ipleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben öncelikle şu kısmı, elimde ip yoktu. Krem rengine yapacaktım ya da beyaz. Ama bu iple yaptım. Sizler krem ve beyaz yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle daha güzel olur yani. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şöyle mor ipimi alıyorum. Öncelikle sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Şöyle parmağıma ipimi doluyorum. Şöyle tığımı içinden geçirip bir zincir çekiyorum. Yani bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İpimi çıkardım ve içine toplamda sekiz adet sık iğne yapacağım arkadaşlar. Halkamın içine sekiz adet sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bitti arkadaşlar. Şu ipimi, sihirli halkamın ipini çekiyorum ve halkamı küçültüyorum arkadaşlar. Eğer sihirli halka yapamayanlar beş zincir çekebilir arkadaşlar. beş dört zincir. Öyle de yapabilirsiniz. Bilirsiniz. Ve ilk başladığım sık iğnemin tepesine batıyorum. Ve kapatıyorum bu sırayı arkadaşlar. Şimdi şu halkalarımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle daha iyi göstereyim size. Toplamda sekiz adet halka yapacağız arkadaşlar. Öncelikle dört zincir çektim arkadaşlar. Ben şöyle bir tane daha çekeyim. Şimdi her sıramın içine ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Hiç sıramı atlamıyorum. Şu ipimi de yanı sıra götürüyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yine üç zincir çekiyorum bu sefer. İlk başta dört, sonra üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. iki, üç, ipimi aldım. Yine tam dibindeki sırama battım arkadaşlar. Hiç atlama yapmıyorum. Hemen yanına batıyorum.
Ve ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Tekrar üç zincir, ipimi aldım. Yanındaki sırasına battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Bu şekilde devam ediyorum. Yine hiç atlama yapmadan örmeye devam ediyorum. Toplamda sekiz tane halkamız olacak. üç zincirimi çektim. Sırama battım ve halkamı oluşturdum. Sıra sonuna kadar toplamda sekiz tane halka olana kadar yapalım arkadaşlar. Hiç atlama yapmayalım. Her sıramıza bir tane halka yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Son sırama geldim. Onu da beraber yapalım. üç zincirimi çektim. İlk başladığım halkamın tam tepesine batıyorum. Arkadaşlar hiç ipimi falan da almıyorum. Direkt sık iğne yapıyorum buraya ve kapatıyorum. Toplamda sekiz adet halkamız oluştu. Şimdi direkt halkamın içine bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İpimi alıyorum. dört tane ikili trabzan yapacağım buraya. İkisini bir, ikisini bir çektim. Bir trabzanımız oldu. Yine aynı şekilde ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. iki, üç, dört. Şimdi direkt dibine sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Direkt aynı halkamızın içine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Ve tekrar yanındaki halkamın içine batıp tekrar bir sık iğne yapıyorum. Başlangıç ve bitiş sık iğne olacak arkadaşlar. Ondan sonra başlangıcımızı yaptık. Şimdi yine aynı şekilde sık iğnemi yapıyorum. dört tane. bir, iki, üç, dört. Ve bitişine geldim. Yine aynı şekilde dibine batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum ve kapatıyorum. Aynı yanındaki halkaya geçip yine ilk başta sık iğne yapıyorum ve ikili trabzanlarıma devam ediyorum. bir, iki ve dört. Bitirdim sıramı. Yine aynı halkamın içine batıp sık iğne yapıyorum ve karşıdaki halkamın içine geçiyorum. Buraya da sık iğne yapıp dört trabzanımı yapıyorum.
dört. Bitişimin sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum bu sıramı ve yanımdaki sırama geçiyorum sık iğne yaparak. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Gelelim yine. Sıramı bitirdim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim. Yine sık iğnemi yapıp kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi birinci sıramız bitmiş bulunmakta. Şimdi şöyle ters çeviriyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şu halkalarımızın başları var. Bu halkamızın başına direkt batıyorum arkadaşlar. Bu ön yüzü, bu arka yüzü. Şimdi buradan toplamda sekiz adet zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi alıyorum ve arka tarafımdaki sıradaki halkamın, yani şu köprümün içinden geçiriyorum arkadaşlar. Hiç atlama falan yapmıyorum ve ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yine aynı bu şekilde yaptığımız gibi aynısını burada da yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şu ikinci sıramızın yuvasını oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Şu kısmı. Şu ikinci sıramızın yuvasını yapıyoruz. Şu arka delikleri yapıyoruz arkadaşlar. Yine ilk başta sekiz zincir çekmiştik. Şimdi altı zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine çeviriyorum. Hiç atlama yapmadan ipimi alıp hemen yanındaki köprüye batıyorum. Ve ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Şu şekilde arka halkalarımız oluştu arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, altı. İpimi alıyorum. Şöyle ters çevirip hemen yanındaki sıradakine batıyorum. Yine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yine altı zincir çekip iki, üç, altı ve sıradaki köprümün içinden geçiriyorum. Ve ikisini bir, ikisini bir çekerek trabzanımı oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Şöyle, bu da arkası. Arka yuvalarımızı oluşturuyoruz. Bir tane daha yapalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi aldım. Arkasını çevirip sıradaki köprümden geçirip ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sıramızı yapıp gelelim arkadaşlar. Sonra devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Altı zincirimi çektim ben. Arkadaşlar yine ilk başladığım, şöyle göstereyim, ilk başladığım zincirimin, yani halkamın bir, iki, üç, üçüncü sırasına direkt sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bu kısmı da kapatıyorum. Arka yuvamızı oluşturduk. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı yapıyoruz. Yine bir sonraki yuvamın içine sık iğnemi yapıp toplamda altı adet ikili trabzan yapacağız. Şu alt kısmında dört adet yapmıştık. Bu kısımda altı adet olacak arkadaşlar. İpimi aldım. İkisini bir, ikisini bir çekerek trabzanımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. altı sıramı yapıp yine sık iğnemi yapıyorum sonuna arkadaşlar ve kapatıyorum. Sıramız oldu. Bir sonraki yuvaya geçip ilk başta yine sık iğne yapıyorum ve ikili trabzanlarımı yapıyorum altı adet. bir, iki, üç, beş ve altı. Ve sıra sonuma geldim. Sık iğnemi yapıyorum. Sıramı kapatıp bir sonraki halkama geçip yine sık iğne yapıyorum. Ve çiçeğimiz yavaş yavaş olmaya başlıyor. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. üç, dört, beş ve altı. Sık iğnemi yapıyorum sonuna ve sıradaki halkama geçip yine sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde yapıp bitirip gelelim arkadaşlar. Son sırama geldim. Sık iğnemi yaptım ilk başta arkadaşlar. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. altı adet. iki, Son sıramı da yapıyorum. Yine dibine sık iğne yapıp bu sıramı da kapatıyorum arkadaşlar. Bu sıramız da bitmiş bulunmakta. Yine arkasını çevirip şu arkadaki köprümüze batıyorum arkadaşlar. Buraya yine dokuz adet zincir çekiyorum. Aşağıda sekiz çekmiştik. Şimdi dokuz çekeceğiz arkadaşlar. İlk başta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincirimi çektim. İpimi aldım ve sıradaki köprüme batıyorum arkadaşlar. Yine aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yukarıda da yapıyoruz. İkili trabzanımı oluşturdum. İlk başta dokuz çekmiştik. Şimdi sekiz çekeceğiz arkadaşlar zincirimizi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi aldım. Bir sonraki köprüye batıyorum arkadaşlar. Hiç atlama yok. Hemen yanındaki köprüye batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Ve yuvalarımız oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç, beş. Zincirimi yaptım. Arkasını çevirip yine sıradaki köprüye batıp iki zincirimi, pardon, ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Göstereyim. Yine sekiz zincir çekip sıradaki şu köprümüze batalım arkadaşlar. Her sıramıza yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Yine son sırama geldim. Şöyle halkalarımızı oluşturduk. Yine ilk başladığım zincirimin, yani üç tane sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü yere direkt sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ve bu sıramı da kapatmış oluyorum. Toplamda üç tane sıramız olacak. bir, iki, üç ve son sıramızı da yapıyorum. Burada dört yapmıştık. Burada altı trabzan yapmıştık. Şimdi sekiz adet trabzan yapacağız. İkili trabzanımızı ve yanındaki halkama sık iğnemi battım. Sık iğnemi yaptım. Yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, ikisini bir, ikisini bir çekerek sekiz adet trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ve yine sonuna sık iğnemi batıyorum arkadaşlar ve kapatıyorum sıramı. Yine bir sonraki halkamın içine geçip ilk başta yine sık iğnemi yapıp ikili trabzanlarımı yapıyorum. üç, dört, altı, yedi ve sekiz. Yine yaptım sekiz tane ikili trabzanımı. Sonunda sık iğnemi yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki halkama geçip yine sık iğnemi yapıp trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Alttaki işlemlerin aynısını bu sırada da yapıyoruz arkadaşlar. Sadece sekiz adet ikili trabzan yapıyoruz. Burada altı yapmıştık. Burada dört, burada da sekiz ve sıramızı her yuvamıza sekiz adet ikili trabzanlarımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Üçüncü sıramızı tamamlayalım. Son sırama geldim ben yine arkadaşlar. Şöyle yine yanındaki yuvama batıp sık iğnemi yapıyorum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. üç ve sekiz adet trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğnemi yapıp kapatıyorum arkadaşlar. Ve son arkasını çevirip bu köprümüze batıp ipimi artık burada kesiyorum. <clears throat> İpimi kestim arkadaşlar. Çiçeğimiz oldu artık. Şimdi bunu bırakıp yeşil ipime geçiyorum. Ve yeşil ipimi aldım. Zincirimi çekip ve yapraklarımızı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki köşemizi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Tam dört, dördüncü sıramızın tepesine batıyorum. sekiz adet ikili trabzan yapmıştık ya arkadaşlar. Tam dördüncünün tepesine batıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. iki, üç ve ipimi Tığıma iki sefer doluyorum arkadaşlar. Bir, yine iki sefer doladım ve aynı halkamın içine batıyorum arkadaşlar. İkisini bir, ikisini bir çekip tığımda toplamda iki adet ilmeğim kalmış oluyor. Yine aynı şekilde iki sefer tığıma doluyorum ipimi. Bir, iki, yine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum arkadaşlar. İpimde üç adet ilmek kalmış oluyor. Şimdi üçünü birden çekip kapatıyorum. Ve toplamda beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. İpimi tığıma iki sefer doluyorum arkadaşlar. Şimdi tam böyle dibine değil de hemen yanındaki sırama, şöyle yanındaki sırama batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Ve tığımda iki tane ipim kaldı arkadaşlar. Yine tığıma bir, iki ve aynı yere batıp ikisini bir, ikisini bir çekiyorum ve üç tane ipim kaldı. Yine tığıma iki sefer ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıp devam ediyorum. Bu sefer de dört adet ipim kaldı arkadaşlar. Hepsini birden çekip kapatıyorum. Bir köşemiz olmuş oldu yani arkadaşlar. Şuramız. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bir tane çekmiştim. iki, üç. Şu kısmı yapacağım arkadaşlar. İpimi aldım ve bir, iki, üç. Üçüncü sırama batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yine üç tane zincir çektim. Bir sonraki çiçeğimin, yaprağımın bir, iki, üç, dört. Pardon, şurası dört. Tam ortasına batıp direkt sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Burada ikili trabzan yapmıştık. Burada sık iğne. Yine üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. Üçüncü sırama yine batıp sık iğnemi yapıyorum. bir, iki adet oldu arkadaşlar. Yine üç zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. İlk başladığım trabzanımı, yani pardon, ilk başladığım trabzanımı tepesine direkt ikili trabzan yapıyorum ve ikinci köşemi yapıyorum arkadaşlar.
Battım. üç zincir çekiyorum. Yine tam ortaya buradan sayarak bir, iki, üç, dört. Tam dördüncü sıraya batıp ipimi trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ipime üç zincirimi çektim arkadaşlar ve tam bir, iki, üç, dördüncü sırama batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. İpime tığıma iki sefer doluyorum. Aynı yuvaya batıp ikisini bir, ikisini bir çekiyorum ve tığımda iki tane ipim kalmış oluyor. Yine aynı şekilde iki sefer doluyorum. Aynı yuvama batıp ikisini bir, ikisini bir çekip dört tane ipimi çekip kapatıyorum arkadaşlar ve beş tane zincir çekiyorum. Ve ipimi iki sefer doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum ve tığımda iki ipim kalmış oluyor. Yine iki sefer doluyorum ipimi tığıma. Aynı yuvaya yine ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. üç tane kaldı tığımda ipim. Tekrar ipimi doladım. Aynı yuvaya batıp devam ediyorum. Ve dört tane ipim kaldı. Hepsini çekip kapatıp zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci köşemi de yapmış bulunuyorum. üç zincirimi çektim. Yine ipimi aldım. bir, iki, üç. Üçüncü sırama batıp ikili trabzanımı yapıyorum. Yine iki, üç trabzanımı zincirimi çektim ve dördüncü sıraya batıp sık iğne yapıyorum. Yine tekrar üç tane zincir çekip arkadaşlar bir, iki, üç, üçüncü yere batıp yine trabzanıma, pardon arkadaşlar, sık iğnemi oluşturdum. Yine üç zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağımın ilk zincirine, ilk köşesine şöyle göstereyim tekrar. Biraz karışık arkadaşlar burası.
Yine tekrar ilk yaprağımın ilk zincirini tepesine batıp ikili trabzanımı, zincirimi çektim. İpimi tığıma iki sefer dolayıp yine dördüncü sıraya ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. İki tane ipim kalıyor. Yine iki sefer doluyorum. Aynı yere batıp ikisini bir, ikisini bir çekip üç tane ipim kalıyor tığımda. Tekrar iki sefer dolayıp aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve dört tane ipim kalıyor. Hepsini bir anda çekip kapatıyorum. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Ve ipimi iki sefer doluyorum tığıma. Hemen yanındaki sırama batıp ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Yine ipim iki sefer dolayıp tekrar aynı şeyi yapıyorum arkadaşlar. Yine üçüncü köşemizi yapmış bulunuyorum ve hepsini kapatıyorum. Aynı burayı da bitirip gelelim arkadaşlar. Sıra sonuma geldim. üç zincir çektim arkadaşlar. Yine karşıdaki yaprağımın ilk tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Yine üç zincir çekip ilk başladığım sıramın direkt tepesine batıp kapatıyorum arkadaşlar ve bitiriyorum. Yeşil sıramız da bitmiş bulunmakta. İpimi kesiyorum. Burada diğer ipimle devam ediyorum. Siz beyaz ve krem iple de kullanırsınız, daha güzel olur arkadaşlar. Zincirimi çektim ve köşemdeki yuvama batıp şu yeşil ipimi de götürüyorum arkadaşlar. üç zincir çekip yine köşe yapıyorum arkadaşlar ve ikili trabzan yapıyorum. Arada üç zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batıp üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Direkt yanındaki yuvaya batıyorum. Her yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bitirdim. Direkt karşıya geçiyorum. Hiç zincir çekmeden yine yuvamın içine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yine yanındaki halkama geçip ikili trabzanımı yapıyorum. Toplamda her halkaya üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bitirip gelelim. Evet arkadaşlar, son sırama geldim. Yine sıramı tamamladım. Şu bitişi de gösterelim size. Yine hiç zincir çekmeden yanındaki halkama batıp İkili trabzanımı yapıyorum üç adet. Eğer arkadaşlar böyle toplanma falan olursa siz şu aradaki ikili üçlü trabzanları dörde çıkartabilirsiniz. Yani dört adet ikili trabzan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine ilk başladığım trabzanımın tepesine batıp kapatıyorum arkadaşlar burada. Bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum ve kapatıyorum. Şöyle aradan geçirip ipimizi burada kopartabiliriz arkadaşlar. Eğer böyle toplanma oluyorsa dörde çıkartabilirsiniz siz arkadaşlar. Videomuz bitti arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan cevaplarım ve kırlentimizin bitmiş halinde Instagram adresimden görebilirsiniz. El örgüleri Hanzadem diye. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.